Yüz estetiği alanındaki en son bilimsel gelişmeler ve yenilikçi teknikler hakkında ne kadar bilgi sahibisiniz? Merhaba, ben Profesör Doktor Banu Çaycı. Sizi bu soruların cevaplarını bulacağımız ve mesleki ufkunuzu genişleteceğiniz üçüncü International FullFace Kongresi'ne davet ediyorum. İstanbul Hilton Bomonti'de otuz bir Mayıs iki Haziran iki bin yirmi dört tarihlerinde gerçekleşecek bu kongrede alanınızın önde gelen uzmanlarıyla en yeni araştırmaları, tedavi yöntemlerini ve yüz estetiğindeki en son teknolojileri tartışacağız. Mesleki ağınızı genişletme ve kariyerinizi bir adım ileri taşıma fırsatını kaçırmayın. Hemen kaydolun ve bizimle yüz estetiğinin geleceğini keşfedin.